Ağrı Dağı 3 kutsal kitapta da ismi geçen bir dağ. Dolayısıyla halihazırda milyarlarca insanın adını okuduğu, adını bildiği bir dağ.
Ağrı, Türkiye'de dağcılık yapan herkesin elbet bir gün gelip çıkmak isteyeceği bir yer.
Yürüyüşe başlayalı yaklaşık yarım saat oldu. Kar yağdı kalkmadan önce. Neyse ki kar bitti ama soğuk. Çok soğuk.
Dağın en tepesinden de gerçekten aşağı doğru baktığınız zaman gördüğünüz manzarayı anlatmam imkansız. Çünkü onu görmeniz lazım. O orada ancak çıkınca yaşayabileceğiniz bir deneyim.
I didn't thought before that there are so many people here. I think we are only 10 or 20, now are hundreds of people here.
Yıllardır bu işi yaptığım için yani ilk patlama turizm bu sene gördüm yani. Bir ucu 4200'de bu bir ucu zirvede ilk defa rastladık yani.
5137 metrelik zirvesiyle Türkiye'nin en yüksek yeri Ağrı Dağı. Bir doğa harikası olmasının yanı sıra tufandan sonra Nuh'un gemisine ev sahipliği yaptığı inanışıyla kutsal kitaplarda da adı geçiyor. Barış sürecinin ardından yaklaşık 5 yıl dağ turizmine kapalı olan Ağrı Dağı kapılarını açmasıyla yoğun ilgi görüyor. Şu sıralar dağa turist akını yaşanıyor. Burası Ağrı Dağı'nın etekleri, arkada bulutların altında Ağrı Dağı zirvesi gizlenmiş durumda. Tırmanışa buradan başlayacağız. Ekip hazırlanıyor. Çevirme köyündeyiz. Çevirme köyünden birazdan büyük bir kafileyle Ağrı Dağı tırmanışına başlayacağız. Toplam 4 gün sürecek.
90'lı yıllarda hep yasak geçti. 2000'in başlarında açıldı burası. Ben şahsen 2003'ten beri bu işin içindeyim. Bu dağın eteğinde bulunan Çevirme Köyü'nün en yüksek köyü olan Çevirme Köyü'nden doğma büyümeliyim. Bu sene beklemediğimiz bir şey oldu şu an. Günlük burada 300-400 kişi çıkıyor ve aynısı inen oluyor. Beklemediğimiz bir patlama oldu şu an. Zaten memleketimizde fabrika yok, iş yok. Biz çok köy olarak, çok insan olarak buraya bağlıyız. Bizim için çok mutlu bir şey oldu yani.
99 yılından beri Ağrı Dağı'nı sıklıkla ziyaret ediyorum. 2001 yılından beri de bu bölgede yoğun turlar yapıyorum. Rehberlik yapıyorum turlara. Aynı zamanda organizatörlük yapıyorum. Bu sezon biraz istisnai bir sezon. Söylemem gerekir ki son 20 yıldır böyle bir kalabalık Ağrı Dağı'nda görmedik daha önce. Çok büyük bir talep var. Ağrı Dağı'nın 5 yıl kadar askeri yasaklı bölge olarak ilan edilmesi ve tırmanışlara yasaklanması ve ardından da Covid baskısıyla insanların evde kalması sanırım bu sezonu böyle acayip özgür bir sezon olarak kıldı ve çok büyük talep var. Temmuz ayının başından beri çok yoğunluklu kamplar işletiyoruz burada. Bugün de görüyorsunuz etrafı. Yüzlerce tırmanıcı var diyebilirim dağda.
Yürüyüşe başlayalı 3 saat oldu. 2800 metrelere kadar çıktık. Aşağıda her şey güzel şimdilik. Bir su kenarında mola verdik. Ama arkadaki dağ Ararat kara bulutlar içerisinde inşallah dağılır. Da biz de rahat rahat zirve yaparız.
Ağrı Dağı'da doğmuşum. Ta ezelde Ağrı Dağı'da çalışıyorum ve ona ilk çıkışımı 16 yaşından başladım. İnşallah bugün 590 zirvemi denemek üzerine bu gece yola çıkacağım. Turizm sezonu Mayıs'ta başladı ama yani mesela Temmuz'un son haftaları ve bu Ağustos ayında büyük bir patlama oldu. Ve önceki senelere göre daha da büyük bir artış gözlemledik ve çok mutlu, çok memnunuz yani.
Çocukluğumuzda beri kantırcılık yaptık, kantır işi yaptık, turizm işi yaptık. Ondan sonra bir hani pandemi oldu. Ondan sonra turistler biraz kesildi. Bu sene yani bu kadarını da beklemiyorduk. İyi oldu, bir güzel bir patlama oldu. Hep bu işi severek yapıyoruz. Gerçekten severek yapıyoruz. Ben insanları burada gördükçe yani bizim için iyi bir şey oluyor. Gidip geliyoruz onlarla, gidip geliyoruz, zaman geçiriyoruz. Yani ondan sonra para kazanıyoruz.
Yani yıllardır bu işi yaptığım için yani ilk patlama turizm bu sene gördüm yani. Böyle bir karabalık, böyle bir yani mesela bir ucu 4200'de bir ucu zirvede ilk defa rastladık yani.
Dağ şartları işte. Güneşte tişörtle başladık. Ana kampa çıkmadan daha doluya tutulduk. Hayat dağ böyle.
I was the first time here in 2004 with my friend Kemal Cheven from Cheven Travel. And since then I climbed Ararat 10 times. Now I'm the 11th time here, but I didn't reach the summit. I'm the group leader, so I have to take care for my group, and I like very much these mountains in Anatolia. We climbed at first Nemrut, then Süvhan, and now Ararat. <laughs> I had a group in 2016 and we must cancel the group because it was forbidden then. And now I came the first time, and I didn't thought before that there are so many people here. I think we are only 10 or 20, now are hundreds of people here.
Selam. How was the summit? Great, great.
And you will see that the most of the people like the mountains in Anatolia very much, and they like also freedom.
Es gefällt mir sehr gut. Der Ararat ist sehr toll, aber ich habe dann aufgehört zu laufen. Ich wollte nicht mehr. Ich bin auch ein bisschen älter als er. Es ist toll. Ein schöner Berg.
Yürüyüşe başlayalı yaklaşık yarım saat oldu. Kar yağdı kalkmadan önce. Neyse ki kar bitti ama soğuk. Çok soğuk.
Ben 10 yıl önce Ağrı Dağı'na çıkmak istemiştim. Bir nedenle çıkamamıştık o tarihte. Sonra da kapanma oldu. Bu yıl açılınca hakikaten gelmek istedim, burayı görmek istedim ve muazzam bir atmosferle karşı karşıya kaldım. Yani insan dağları seviyor olabilir ama Ağrı Dağı da olağanüstü, kendine özgü bir yapısı var. Çok keyifli bir seyahat oldu benim için. Şimdi her anında dağın çok farklı görüntülerle karşı karşıya kaldım. Büyük sürprizlerle karşı karşıya kaldım. Fiziksel olarak zorladı beni. Yani kendim çok rahat zirve yaptım diyemem. Ama çok büyük keyif aldım. Her anından çok büyük keyif aldım. Neyi yaşıyorsunuz dağcılıkta? Aslında şunu yaşıyorsunuz. Kendi limitlerinizi görüyorsunuz.
Samsun'dan geliyorum buraya. Bu tarz aktivitelerde yer alıyorum. Daha önce motosikletle mesela dünyada gelebileceğiniz en kuzey noktaya Nordkap'a gittim. Kaçkar zirve yaptım ve şimdi de burası. Çünkü asıl amacım bir kızım var. Her daim hani ona evde oturan bir baba imajı değil de hani beni yarın bir gün çocuklarına anlatırken babam dağlarda gezerdi, en kuzeye giderdi, Ağrı Dağı'na çıkmıştı diye anlatmasını istiyorum. O yüzden eşimle beraber bu tırmanışa geldik. Çok da mutluyuz. Herkesi de bekleriz Ağrı Dağı'na.
Gerçekten bu Ağrı Dağı dünyada popüler ve ismi büyük bir nam. Ama Doğu Beyazıt'ta ve Türkiye bu bölgeye yani mesela fabrika diye bir şey yok yani. Değerini bilene fabrikaya ihtiyacımız yok yani. Türkiye'nin 10 vilayetine iş verebilecek kapasitesi var Ağrı Dağı. Hem popüler, hem mükemmel, hem kutsal.
Ağrı Dağı sadece tırmanış ve dağcılık açısından önemli bir yer değil. Yani sadece dağcılık turizmi yapılmıyor Ağrı Dağı'nda. Aynı zamanda 3 kutsal kitapta ismi geçen çok değerli bir destinasyonumuz bizim. Türkiye'nin turizm değerlerinden bir tanesi. Ve bu bölgede sadece Ağrı Dağı da yok. Bu bölge 200 kilometre çaplı bir daire düşünün. İçerisinde Nemrut Kalderası'ndan Van Gölü'ne, Ani Harabelerinden İshak Paşa Sarayı'na, Meteor Çukuru'na, Nuh'un gemisine kadar bir sürü böyle highlight'a sahip, çekim noktasına sahip turizm destinasyonu olarak. O yüzden de bu bölgenin potansiyelinin tam değerlendirmek gerektiğine inanıyoruz her zaman.
Çok sorun var. Türkiye Dağcılık Federasyon Başkanı ve buralara yani mesela hizmet versin. Tuvalet, su, temizlik görevlisi insanları gerçekten çok ihtiyaç vardır. Ve bunu umuyoruz bir an evvel gerçekleştirsinler yani.
İşte gördüğünüz gibi burada maalesef altyapısı yok. Burada olması gereken dağ evi ve yollar, köy yolları çok bozuk.
Ağrı Dağı'ndaki buzula geldik. Burası 4900 metre. Şimdi tehlikeli olmasın diye bu kramponları giyeceğiz. Çok az kaldı. Yalnızca bir aksilik olmazsa bir saat sonra işte oradayız, zirvede.
Yaklaşık 7 yıldır dağcılıkla ilgileniyorum. Buraya daha önce gelmemiştim. Ağrı'ya ilk defa buraya geldim. Çok mutluyum. Çok güzel bir zirve oldu. Hava da güzel. Ağrı, Türkiye'de dağcılık yapan herkesin elbet bir gün gelip çıkmak isteyeceği bir yer. Bana da şimdi 7 yıl sonra ancak gelebildim. Belki başka bir zaman kış deneriz.
10 yıldır geliyorum bu zirveye, rehberlik yapıyorum bu zirvede. Herhalde 30'u bulmuştur. Her ekiple birlikte bu zirveye çıkmak, bu macerayı yaşamak ayrı bir keyif. Hepsi ayrı bir macera.
Limitler sadece fiziksel limitlerinizi görmüyorsunuz bence. Mental olarak da yapmayı istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmek için fiziğinizin yetmediği zamanlarda o arzunuzun, iştahınızın sizi bir yere götürebildiğini görüyorsunuz. Çok güzeldi. Bence çok görülesi bir yer. Dağın en tepesinden de gerçekten aşağı doğru baktığınız zaman gördüğünüz manzarayı anlatmam imkansız. Çünkü onu görmeniz lazım. O orada ancak çıkınca yaşayabileceğiniz bir deneyim. Ülkemizin birçok güzel coğrafyası var. Birçok güzel varlıkları var ama burada da olağanüstü bir güzellik var. İnsanların bunu bilip buraya gelmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Hazır bu da şu anda sizi beklerken bu fırsatı kaçırmayın diyorum.
4 günlük bir maceraydı. İşte her şey bunun içindi. Türkiye'nin en yüksek zirvesi Ağrı Dağı'na çıkmak için de bunu başardık. Zor oldu ama başardık.